Merhabalar.
Merhabalar. Valizinizi şuradan geçirdikten sonra şuradan geçebilirsiniz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şöyle aldım.
İyi günler dilerim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Merhabalar.
İyi günler beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Amerika'ya bir uçak bileti almıştım. Online olarak almıştım.
Evet, adınız soyadınız? Evet, adınız soyadınızla ilgili verilen girişler yapılmış, her şey online olarak halledilmiş.
Tamamdır.
Evet, uçuşunuz saat 9'da başlayacaktır. İyi günler.
Tamamdır o zaman. Şu anda yanılmıyorsam saatime bakarsam 5 dakika falan var.
Aynen öyle.
Tamamdır o zaman. Ben o zaman şöyle şuraya oturuyorum. Zaten anons geçilir herhalde.
Oturabilirsiniz.
Şöyle. Oturayım ben şuraya. Ay, umarım Amerika'daki hayatım çok iyi geçer ya. İnşallah orada bir iş bulurum da para kazanırım.
Değerli yolcularımız, Amerika'ya giden uçağımız kalkmak üzeredir.
Aa, anons geldi. Tamam, ben o zaman valizimi alayım şuradan hemen hızlıca gideyim ya. Herhalde aynen anons doğrudur herhalde. Amerika uçağı dedi, tamam. Ben hemen uçağıma bineyim bari. Zaten arkadan da bir tane daha yolcu geliyor, tamamdır. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben buradan, daha doğrusu bu uçakta nereye oturuyoruz acaba? Yani
Koltuk numaranızda yazan yer tabii ki de. İlk kez mi uçağa biniyorsunuz?
He evet ya, ilk kez biniyorum, ben öğrenciyim.
Tamam, biletinizi gösterin.
Tamam, biletim bir dakika, ben şöyle şuraya valizimi bırakayım. Tamamdır, şöyle biletim şu şekilde.
Ha, evet, koltuğunuz tam şurada, beni takip edin.
Valizimi de alayım, tamam. Burası mı?
Burası. Evet.
Şöyle zaten kimse yok. Ben şöyle karşı otursam olur mu acaba?
Sıkıntı olmaz.
Tamamdır. Ben şöyle oturayım. Aa, burada yatılıyormuş abi. Burası çok rahatmış. Ha böyle.
Beyefendi ayıp ama.
Ay kusura bakmayın. Ya çok rahatmış da koltuk. O zaman şöyle her yer boş zaten.
Biz boşuna mı üniversite okuduk? Hadi, biz boşuna mı üniversite okuduk?
Doğru söylüyorsunuz. Kusura bakmayın. O zaman ben nereye oturayım tam olarak?
Gösterilen yere oturabilirsiniz.
Tamam o zaman şöyle bakayım. Evet, kartım da zaten buraya gösteriyor, tamam. Ben şöyle buraya oturayım o zaman.
Valizinizi bana verebilirsiniz. Ben kaldırabilirim.
O zaman tamam, ben size şöyle valizimi vereyim.
Değerli yolcularımız, uçağımız iniş yapmak üzeredir.
Şöyle. Aha.
İyi tatiller.
Valizlerimizi nereden alıyoruz acaba? Siz getirebilir misiniz valizleri?
Arkadaysa falan.
Tamam.
Şöyle valizleri de getirseniz süper olur.
Valizleri getiriyorum. Beyefendi bu sizinki.
Tamam, ben şöyle alayım valizimi. Hop aldım, sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, bu da sizinki hanımefendi.
Aa bir dakika, burada minibüs buraya uğruyor mu acaba? Minibüs gördüm ama.
Evet. Evet. Şimdi minibüs şoförümüz Muhammed Bey size burada bir tur attıracak. Ondan sonra motellere bırakacak.
Aa, sizin öyle bir şeyiniz var mı? Öyle bir tur şey var mı? Yoksa normal minibüs mü?
Efendim bu her yerde var.
Her yerde mi var? Sizin uçuş şirketiniz özel değil galiba. Neyse ya. Çok sorgulamayayım, tamam. Ben şöyle.
Herhalde özel ya. Taksilerde var da biz minibüs, biz böyle otobüslerle anlaşma yaptık.
Ha tamam. Tamam, sağ olun. Ben de etraf tanımış olurum. Ben de ilk defa bindim. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Ay. Abi süper ya. Ben hep bu uçuş şirketiyle uçayım abi. Gerçekten ya süperdi ya. Uçuşum süperdi, rahattı. Karnım da doydu. Birazcık var etrafa bakayım abi. Şurada polis merkezi var. Polis merkezi.
Merhabalar.
Aa merhabalar.
Merhabalar.
Sağ olun, merhabalar.
Merhabalar hanımefendi ve beyefendi.
Merhaba.
Nereye gitmek istiyorsunuz? Tarif ederseniz yolu sevinirim. Çünkü ben de yeni başladım işe biraz.
Siz de mi yeni başladınız? Ha bu arada bana mı soruyorsunuz hanımefendiye mi?
Aynen, ben de yeni başladım.
Anlayamadım da.
İkinize de diyorum.
Tamam o zaman. Yani ilk beni bırakacaksanız ben size söyleyeyim. Şimdi öncelikle buradan sola dönüyorsunuz. Ben de pek bilmiyorum ama yani haritadan gördüğüm kadarıyla.
Tamam.
Buradan sola dönüyordunuz.
Tamam. Sola dönüyorum.
Evet, buradan da sola dönüyordunuz. Şöyle.
Tamam.
Aynen, otel şu anda karşınızda. Tam karşınızda.
Göreyim.
Orada bir yere park ederseniz süper olur.
Şöyle.
Şöyle önde de bırakabilirsiniz, sorun değil. Bu arada ücretler uçuş şirketine bağlı değil mi? Yani ben ücreti verirken yani buna da bu ücreti de verdim herhalde.
Aynen.
Tamamdır, sağ olun. Ama ben bir ücret ödemiyorum. Tamam, sağ olun. Beni burada bırakabilirsiniz.
Şöyle bırakayım. Evet.
Fark etmiyor, zaten hemen arkada.
Evet.
Tamam, ben iniyorum o zaman. Tamamdır, size iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Görüşürüz. Ha bu arada ben valizimi de alayım şuradan hızlıca.
Görüşürüz.
Hop aldım valizimi de, tamamdır, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler. Abi motel hemen havalimanı yanıymış. Neyse ya, gezmiş oldum ben de.
Düt düt.
Aa motel abi, herhalde bu odalarda kalacağım ya. Şöyle ben geleyim. Merhabalar, buranın yetkilisi siz misiniz?
Evet benim.
Merhabalar. Acaba valizi bir yere bırakabiliyor muyuz?
Merhabalar.
Ben
Siz direkt bana verin.
tamam, ben size şöyle vereyim. He, ben şey için gelmiştim.
Evet.
Ben internetten ödemesini yaptım. Ya bir bakarsanız sevinirim. Ben motelde kalacaktım da.
Hı. Adınız soyadınız.
Evet. Hı hı. Evet, gerekli bilgiler var. Buyurun sizi odanıza göndereyim.
Tamam, yani ben internetten almıştım.
Götüreyim.
Doğru değil mi yani? Her şey doğru. Yanlış bir
İşte tam da burası.
ben burayı mı almışım? Tamam. Sağ olun. Ya ben yani 1-2 ay öncesinden aldım da. Şimdi yani fiyatlar artmasın diye.
Durun sabır. Evet, evet. Eviniz burası. Girebilirsiniz.
Tamamdır.
Sizin.
Tamamdır. Siz valizimi hemen şöyle koyarsanız sevinirim.
Evet. Harika değil mi?
Evet, arkaya koyayım, fark etmez.
Evinizi buraya koyuyorum.
Tamam, siz oraya yerleştirin.
Evet. Hop.
Tamamdır. Sağ olun. Ödemeyi ben sana online olarak yapmıştım. Artı bir ödeme var mı?
Artı bir ödeme yok. Ama buradan isteyeceğiniz bazı hizmetler paralıdır.
Ha, yani yemek falan karşıyla.
Burası yok, hayır, böyle örneğin özel yemekler, böyle hamburger gibi şeyler yok. Yani burası küçükler konaklama yeri.
Ha.
Biz sadece su getirebiliriz en fazla.
Yani online olarak verdiğim parayla sadece burada konaklama yapıyorum anlaşılan.
Evet.
Tamamdır. O zaman yani ben sizden bir yemek istersem o zaman ona farklı bir ücret ödeyeceğiz. Tamam. Tamam, çok sağ olun.
Evet ama isterseniz internetten de sipariş edebilirsiniz. Öyle internet diye bir şey var. Haha.
Tamamdır. Sağ olun. Çok teşekkürler. İyi günler. Abi odam ne güzel ya. Bakayım abi, şurada da bir tane bir yer var. Ah, burası da tuvaletmiş. Lavaboymuş. Çok güzel abi. Duşakabini. Ellerimi de yıkayayım bari abi. Dışarıdan geldim. Tamamdır, ellerimi de yıkadım, süper. Bakayım şurada abi dolapta buzdolabı falan var mı? Bir dakika, buzdolabı var mı diye ben bir sorayım. Pardon, merhabalar. Acaba odada bir buzdolabı var mı?
Efendim.
Bulamadım da pek.
Ben bakayım. Buzdolabı mı?
Aynen öyle, buzdolabı.
Maalesef bulunmamaktadır.
Buzdolabı yok mu? İyi peki, tamam. Tamam o zaman. Tamam o zaman.
Benim burası yatak, televizyon, yani küçük bir tane iş evi gibi düşünün.
He, yani sadece burada yatıyorum.
Bunu çok kişi tercih ediyor. Tam bir konaklama yeri.
Tamam, bir konaklama yeri. Tamam, zaten bilgisayar da var.
Ama yemek isterseniz getirebilirim çok hemen anda dakikasında.
Tamam o zaman sorun değil. Zaten en kötü ben buradan zaten yani internetten de isteyebilirim. Tamam, sorun yok. Kusura bakmayın, sizi rahatsız ettim.
Evet.
Tamamdır.
Estağfurullah, o benim işim.
Tamamdır, sorun yok. Teşekkür ederim. Abi ben de şu dolaba yerleştireyim mi valizimi ya? Şöyle. Tamamdır, yerleştirdim dolabımda. Ben, oh be, uçak biraz yordu. Güzeldi aslında, keyifliydi uçak. Minibüsler falan abi, her şey çok güzeldi ya. Her şey çok güzeldi abi. Neyse. O zaman ben ne yapayım? Şurada su falan var. Televizyon var. Aa, bir dakika, bu televizyon nasıl acaba? Aa, kedi.
Abi her şey çok güzel ya. Neyse o zaman bari ben şu benim arkadaşı arayayım ya. Çalıyor. Alo. Belki ev alırım. Neyse kanka ben seni çok tutmayayım. Kontürden çok yemesin. Hadi görüşürüz. Sağ ol, hadi sağ ol, sağ ol. Teşekkürler. Ah, arkadaşımı aradım. Süper abi ya, süper. Neyse bari ya. Ben birazcık uyuyayım bari. Her şeyimi yerleştirdim bari. Oh, televizyonumda izleyeyim şurada. Ay.